Cumhurbaşkanlığı armasındaki 16 Türk devletten biri olan Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Türk-Moğol kökenli bir komutan. Timur, tarihin gördüğü en büyük askeri dehalardan biri. Timur soylu bir aileden gelmemiş ve iyi bir eğitim almamıştı. Buna rağmen 3 dil bilip tarihe ve edebiyata son derece hakim birisiydi. Timur'un babası Moğol'dur. Ancak bazı kaynaklara göre Timur'un kabilesi olan Barlas kabilesinin Moğol değil Türk kökenli olduğu iddia edilir. Yine de annesinin Türk olduğu bilinmekte. Bu yüzden ünvanında han değil emiri kullanır. Kısaca Timur'un hayatından bahsetmek gerekirse babasının Barlas boyu beyliğini kendisine devrettikten sonra Tuğlukan'a bağlılık bildirmiş ve onun yurttaşlığı altında Maveraünnehir'in kontrolünün kendisine verilmesini sağlamıştır. Bu Timur için henüz yolun başı olmasına rağmen muhteşem bir başlangıçtır. Çevresindeki halkın da desteğini alan ve hatırı sayılır bir ordu kuran Timur, Tuğlukan'a karşı bir ayaklanma başlatır. Bu ayaklanmanın nedeni olarak da zindana atılan seyitleri göstermiştir. Bu şekilde hem Müslüman cenahın takdirini toplayacak hem de kendine milis edinecekti. Çağatay Han'ın emrinde çalışan orta dereceli bir komutan olan Timur, 1000 kişilik bir kuvvetle Sistan'da arkadaşına yardım etmiş geri dönüyordu. Yardım ettiği için hem mutlu hem gururluydu, hem de adamlarını kaybettiği için üzüntü yaşıyordu. Hiç beklenmedik bir anda saldırıya uğradı. Bu saldırıya karşılık verildi. Bacağından ve sağ elinden ciddi şekilde yara alan Timur acıyla bir duvarın önüne oturdu. Eli ayağı tutmaz bir durumda hiçbir gücünün kalmadığını düşünüyordu. Çok üzgündü ve her şeyin bittiğini düşünüyordu. 34 yaşında hayatının baharında kurduğu tüm hayalleri bir bir uçup gidiyordu. Tüm bunları düşünürken başını çevirdi ve bir karınca gördü. O karıncayı takip etmeye başladı. O an için Timur'un hayatında ve düşüncelerinde o karınca vardı sadece ve bir farkındalık yaşadı. Karınca dayandığı dik duvara tırmanmaya çalışıyor ve her defasında düşüyordu ama hiç yılmıyordu. Birçok denemeden sonra karınca o duvarı aşmayı başardı. Timur o an için bir karınca bunu başardıysa ben de başarırım dedi. O an Timur'un dünyaya hakim olduğu ilk andı. İnancın ve hayallerin gerçeğe dönüştüğü ilk andı. Karıncanın direncinden direnmeyi, başarısızlıklardan ümitsizliğe düşmemeyi, yinelemeyi ve hedefe varıncaya kadar devam etmeyi öğrendi. Artık Timur ümitsizliği bırakmış ve geleceğe inanmıştı. Bir karınca Timur'a bir imparatorluk kurduracaktı. Kısa sürede büyük seferler düzenleyen Timur bir yandan topraklarını genişletiyor, diğer taraftan merkezi Semerkant'ta olan görkemli bir şehir inşa ediyordu. Çinilerle süslü minareleri, medreseleri, eğitimcileri ve hatta uzay araştırmaları dahi yapabilen bir medeniyet kurmuştu. Bağdat ve İsfahan'da Ahmet Celayir'i, Mısır'da Memlük ordusunu mağlup eden Timur, bölgenin yegane temsilcisi olarak kendini ilan etmişti.
Toktamış Han'ı iki büyük savaş ile bozguna uğratarak Altın Orda Devleti'nin başına Melik Timur'u getirmiş ve buyruğu altına almıştı. Son derece saldırgan ve korkusuz bir dehaydı. Kendine direnen bir şehir, ülke ya da han asla onun zulmünden kaçamazdı. Önüne çıkan her kim olursa olsun yerle bir olurdu. Öyle büyük kıyımlar yapardı ki diğer şehirler, ordular asla karşı koymazdı. Bazen teslim olan şehirleri bile yerle bir etmişti. Yani sağı solu pek belli olmazmış Timur'un. Şehirleri yerle bir etmeden önce ne kadar sanatkar, bilim adamı, din adamı varsa hepsini toplar başkentine götürürmüş. Geriye kalan şehir ise yağmalanırmış. Bu kadar cani bir adam olmasına rağmen yanında vahşetten, ölümden konuşulmasına izin vermezmiş. Böyle de garip bir kişilikmiş. Hem ince ruhlu bir sanatçı hem de acımasız bir cani olduğu söylenir ki bu iki kişiliği bir arada nasıl barındırabilmiş ilginç. Timur 1398'de Delhi Sultanlığı'na saldırmaya karar verdi ve İndüs Nehri'ni geçtikten sonra Müslüman olmayan bölge halkıyla yaptığı bir savaşta bir saat içinde 10.000 kişinin kellesini aldı. Bu çatışma sonucunda bölgedeki 100.000 kişiyi rehin almış ve Delhi Sultanlığı ile yapacağı savaş öncesi bu rehinelerin düşmana yardım etme olasılığını göz önünde bulundurarak adamlarına tüm bu Hinduları öldürme emri vermiş. Birkaç gün sonra da Timur'un efsane ordusu Delhi'ye girerek şehri darmadağın etmişti. Timur bununla da yetinmemiş ve kuzeye giderken önüne çıkan her şeyi yakıp yıkmıştı. Delhi'yi ele geçirdikten sonraki ay sayıca çok az bir orduyla 20 ayrı savaş kazanmış, belki de bu alanda bir rekora imza atmıştı. Hindistan'a düzenlediği büyük seferle fillerle kurulu Hint ordusunu görür görmez hayran kalmış, hayatının her alanından ders çıkaran Timur buradan da eli boş dönmeyerek filleri ordusuna yerleştirmişti. Ordusu genellikle Kara Tatar, Kıpçak Türkleri, Moğol okçuları, Türkmen süvarileri ve Hindu bölgesinden getirdiği fillerden oluşmaktaydı. Disiplinli bir yapıya sahip bu Bozkır ordusu son derece dayanıklı ve süratliydi. Timur, Cengiz'in bıraktığı Bozkır liderliğini miras yedi olan diğer mirasçılardan daha hızlı kavrayarak biraz da Akkoyunlu devletinin gazıyla Orta Asya'da kendisine bağlı Türkçü bir devlet sistemi kurmak istemişti. Hindistan'dan sonra Timur'un asıl hedefi Çin'di. Çin'e sefere hazırlanırken batısında bir tehdit olsun istemiyordu. Batı'da da o dönemde kendisi için iki önemli tehdit vardı. Birisi Anadolu'yu zapt etmeye çalışan Osmanlılar, diğeri de daha güneydeki Memlüklülerdi. Bir yandan da Timur'un aklında acaba bu ikisi bana karşı ittifak yaparlar mı diye kuşkular vardı. Bu kuşkularında da haksız değildi. Çünkü Bayezid en olmayacak zamanda en olmayacak işi yapıyordu. Aslında Timur Bayezid'le savaşmayıp bir bakıma kendisine tabi olmasını istiyordu. Osmanlı ile bir sorunu yoktu. Çünkü o dönem Osmanoğulları İslam dünyasında gazalarıyla takdir toplamış kutlu bir devlet durumundaydı. Osmanlı'nın da kendisiyle aynı misyonda olduğunu düşünüyordu. Bu haberin yayılması o dönemin Avrupa'sının da telaşa düşmesine neden olmuş ve klasik engelleme senaryolarının yapılmasına yol açmıştı.
Timur iyi niyet göstergesi olarak kendisinden kaçarak Yıldırım Bayezid'e sığınan Kara Yusuf ve Ahmet Celayir'in kendisine teslim edilmesini istediği bir mektup yollattı. Bayezid hiç beklenmedik bir şekilde tepki gösterdi. Çok aşırı ve hatta ağza alınmayacak, Timur'un erkekliğine laf edecek hakaretlerle dolu bir mektup yolladı. Mektupta da kendi ismini altın harflerle yazdırırken Timur'un adını kendi isminin altına küçük harflerle ve siyah mürekkeple yazdırdı. Kendince ben senden daha üstün konumdayım diyor bir nevi. Timur'a gözdağı veriyordu. Aslında o dönemde böyle bir işe kalkışması Bayezid'in çok da iyi bir politikacı olmadığını gösteriyor. Çünkü hali hazırda İstanbul'u almaya çalışırken diğer yandan Timur'a meydan okuyor. Daha da önemlisi neden böyle bir işe kalkışıyor, orası da muamma. Timur ise kendi ağırlığını korumaya çalışıyor. Koskoca Timur'dan bahsediyoruz. Yoktan gelip Timuçin'in, namı diğer Cengiz Han'ın mirasını sahiplenen koskoca bir komutan. Ama yine de Timur Bayezid'i fazla kışkırtmamaya özen gösteriyor. Bir yandan kendini överken diğer yandan Osmanlı'yı övüyor. Diplomasi diline sadık kalıp Bayezid'in kışkırtmalarına rağmen mektuplarında onun ismini kendi isminin yanına yazdırıyor. Ama Bayezid aynı sert üslubuna devam ediyor. Bu süre zarfında Timur'un talepleri yerine getirilmemiş, istediği adamları Timur'a teslim edilmemiş, mektuplaşmalar da iyice tehditkar bir seviyeye ulaşmıştı. Mektuplarında Osmanlı ile savaşmaktan kaçındığı açıkça belli oluyor. Bunun sebebi de Osmanlı ordusundan çekilmesi falan değil elbette. Ama adamın amacı batıya değil doğuya sefer düzenlemek. Yani Çin'i elde etmek ve efsanevi İpek yolunu tekrar düzene sokmak. Osmanlı ile çözülmeyecek bir derdi yok. Ama itaat istiyor, orası kesin. Bayezid ise bu noktada biraz sınırları aşarak sadece Timur'a değil, Timur'un askerlerine de saydırmaya başlıyor. Tatarları küçümsüyor. Kendi askerlerini, Sırplardan oluşan süvarilerini, Yeniçerilerini övüyor. Sabrı taşan Timur, Sivas Kalesi'ni işgal ederek savaşı başlatıyor. Sonrasında Timur Ankara'ya kadar ilerliyor süratle ve Ankara'yı da kuşatıyor. Bayezid Timur'u önden karşılamak için Tokat'a gidiyor. Fakat Timur'un çoktan Ankara'da olduğu haberi geliyor. Tokat'taki ordusu günlerce yol yürüyüp Ankara'ya gelmek zorunda kalıyor. Yolda da 5000 askerini sırf bu taktiksel hata yüzünden kaybediyor. Kalanlar da yorgun ve bitap düşmüş durumda. Timur'un ordusu günlerce dinlenmiş, savaş hazırlıklarını tamamlamışken Bayezid'in ordusu yorgun durumda gelmişti meydana. Dönemin en büyük iki ordusu Çubuk Ovası'nda karşı karşıya gelmişti. Orta Çağ'ın en kanlı muharebesinde çarpışacak olan iki cengaverin orduları karşılıklı kıldıkları cuma namazının akabinde savaşa başladı. Savaşta özellikle Beyazıt'ın Sırp damadının oluşturduğu kanat çok iyi savaşıyor ve bayağı da mesafe kat ediyordu. Timur bile etkilenmişti bu askerlerden. Ama daha sonra merkezle arayı çok açmamaları için geri çağrıldılar. Savaşın kaderini değiştiren olaysa diğer kanatta cereyan etti. Buradaki Kara Tatarlar saf değiştirdiler bir anda ve Osmanlı ordusunu bozguna uğratma tehlikesiyle baş başa bıraktılar.
Velhasıl Osmanlı ordusunun önce bu kanadı dağıldı. Daha sonra da Sırp süvarilerinden oluşan diğer kanadı. Damadı Bayezid'e geri çekilmesini tavsiye etti ama Bayezid onu da dinlemedi. Yeniçeriler burada çok iyi direnseler de o günün gecesine kadar ancak dayanabildiler. Beyazıt da kaçmaya çalışırken ele geçirildi. Buradaki tarihi hata savaştaki stratejilerde değildir. Buradaki hata aslında iki devlet arasındaki güç farkını göremeyen, üst üste aldığı başarılar ve kazandığı zaferlerle kibrine yenik düşmüş Bayezid Han'ındır. Çünkü o sırada yani 1402 yılında Timur'un devleti bir imparatorluktu. Oysa Osmanlılar henüz yeni beylikten çıkmış, ışık vadeden bir devletti. Anlayacağınız Sultan Beyazıt kendisinden iki gömlek büyük bir devlete kafa tutmuş ve zamanının en büyük savaş dehasını karşısına almıştır. Timur'un niyetinin Osmanlı'yı yok etmek olmadığı başından beri belliydi. Zaten öyle bir niyeti olsa Ankara Savaşı'nı da kazanmışken kimse önünde duramazdı. Timur 2-3 sene kadar Anadolu'da kalmış, gaza amacı güttüğünü Anadolu'da ispat etmek amacıyla Yıldırım Bayezid'in aylarca kuşatıp alamadığı İzmir'deki Kadife Kale'yi Rodos şövalyelerinden 15 gün gibi kısa bir sürede almıştır. Bu olaydan sonra Avrupalı birçok devletten bağlılık bildirisi ve hediyeler alan Timur, 9 ay sonra Anadolu'dan merkezi Semerkant'a çekilmiş, pek fazla vakit kaybetmeden asıl amacı Çin'e giderek günahlarından arınacağına inandığı bir sefere çıkmış ve bu sefer esnasında hastalanarak vefat etmiştir. Hayatı neredeyse savaş meydanlarında geçmiş ve tek bir savaşı dahi kaybetmemiştir. Videonun sonuna geldik. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.